Bu ders videomuzda da her yıl banko soru gelecek yerleri işleyeceğiz. Şimdi paragraf oluşturmayla başlıyoruz. Bir paragraf oluşturabilecek cümleler genellikle burada sorularda numaralı olarak verilir, karışık olarak verilir. Bunlardan sizden istedikleri şey anlamca birbirine bağlı, kurallı ve anlam bütünlüğünü içinde barındıran ve okuduğunuz, sıraladığınız zaman cümlelerde ne anlattığı belli böyle güzel bir cümle isteyecekler. Ha, biz bunları neye göre belirleriz? Bir olay anlatıyordur parçada. Zaman bakımından sıralarsak soruyu kolaylıkla çözeriz. Ama fikir işleniyorsa da o zaman da sıralarız. Örneğin bir, iki, üç, dört diye sıralarız cümleleri. Seçeneklerden gideriz. Mantıklıysa işaretleriz. Zaten mantıksız olduğunu hemen anlarsınız. Bu yöntem cümle mantık sırası isteniyorsa geçerlidir. Ama zaman akışı varsa, yani olaydan bahsediyorsa bunu zaman akışına göre sıralarız. Burada önemli olan ilk cümleyi bulmak. İlk cümleyi bulursak soruyu çorap söküğü gibi çözeriz. Bakın şimdi. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturmak için cümleler nasıl sıralanmalıdır? Bu kalıpta gelir. Örneğin bir numaralı cümle mesela ilk cümle olabilir mi? Benim hedefim burada ilk cümleyi bulmak. Milyonlarca yıllık güneşin ışığını sadece, bakın sadece demiş. Sadece dediği için ilk cümle olamaz. A ve B seçeneklerinden kurtulduk. Yunus'un söyleyişiyle demiş. Her gün yeniden doğan şiirler olmasaydı insanlar insanlık kalıplaşmış, ezberlenmiş gerçekler içinde taşlaşırdı. üç numarada bunları yeniden canlandırmak için demiş diye başlıyor daha doğrusu. Bunları ifadesi ilk cümle olamaz. O zaman ben A ve A, B ve E seçeneklerinden kurtuldum. İlk cümleyi buldum. Kendiliğinden çıktı bakın. dört numara benim ilk cümlem. Alışkanlıklar, basma kalıp tekrarlar, en derin gerçeklerin, en güzel duyguların ürpertisini unutturabilir. İlk cümlem buysa bununla ilgili ikinci cümleyi bulmam lazım. üç veya iki.
Şimdi en güzel duyguların ürpertisini unutturabilir. Sonra okuyorum üç numarayı. Bunlardan yeniden, bunları yeniden canlandırmak için sanatçının olması gerekir. Milyonlarca yıllık güneşin ışığını sadece şairler yeni açmış bir çiçeğin parıltısı gibi gösterebilirler. Yunus'un söyleyişiyle her gün yeniden doğan şairler olmasaydı insanlık kalıplaşmış, ezberlenmiş gerçekler içinde taşlaşırdı demiş. Mantık akışına göre sıraladım ben burada. C seçeneğini buldum. Peki. Yine bir sıralama yapalım. Hedefim ilk cümle. Küçükler büyükleri ziyaret ederler ve ellerini öperler. Dargınlar barışırlar. Bayramlar bu yapılanlar. Bakın ikinci cümlenin ilk cümle olma ihtimali yok. A seçeneğini hemen eledim. Günü kurtarma çabası içinde zamanı yenik düşenler bayram dolayısıyla eşe dosta haber verme şansını yakalar. Dolayısıyla ifadesi de yine bir öncesinde bir şeyler anlatıldığını gösterir. üç numarada olmaz. Benim ilk cümlem ya dört ya bir. dört numaraya bakalım. Bayramların toplumumuzda ayrı bir değeri vardır. Bir fikir ortaya atılmış gibi duruyor. Buradan devam edelim. Bakalım mantıklı mı olacak? Küçükler büyükleri ziyaret ederler ve ellerini öperler. Dargınlar barışırlar. Günü kurtarma çabası içinde zamanı yenik düşenler bayram dolayısıyla eşe dosta merhaba deme şansını yakalar. Bayramlar bu yapılanlar sayesinde toplum katmanları arasında çimento vazifesi görerek kaynaşma ve dayanışmayı tetikler. Burada iki numara en sona geldiğini zaten gördünüz. Çünkü bu yapılanlar diyor. Demek ki öncesinde bir şeyler yapılmış. Onunla ilişkili olan üç numara ondan önce gelecek. O zaman doğru cevabımızı C olarak işaretleyebiliriz. Burada L G S'ye göre bir soru aldım. Yani burada beş seçenekli olmuş olması ya da olmaması sorunun seviyesini belirlemez. Örneğin bir üç iki dört yerine bir iki üç dört desem mesela beş seçenekli olur. Önemli olan kavramak burayı. Burada bizim ilk cümleyi bulmamız lazım. Bakalım bir diğer soruya. Yine anlamlı bir paragraf olmuş, bu oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Bakalım bir numara mesela ilk cümle olabilir mi? Anadolu'nun geleneksel konukseverliğinin kökleri tarihin derinliklerine iner. Bakın zaten iki numaraya bakın. Bu odaların diyor. iki numarayı en başa getiremezsiniz. Bugün de demiş üç numarayı en başa getiremezsiniz. D seçeneğinden kurtuldunuz.
beş numaraya bakın, bir konuk geldiği zaman bu odalarda ağırlar. Hangi odalar? İlk cümle olamaz. beş numara ilk cümle olamaz. üç numara ilk cümle olamaz. dört numara Türklerin yabancılara, gariplere, kimsesizlere, yolculara karşı konukseverleri çok eskidir. Bir bakalım. Şimdi karar kıldık mı? Ya dört ya bir ilk cümlemiz olacak. Ona göre kuralım. Bakın dört numaradan başlayalım. Ya, Türklerin yabancılara, gariplere, kimsesizlere, yolculara karşı konukseverlikleri çok eskidir demiş. Ondan sonra bu odaların. Ama mantıksız oldu. Hangi odalar? dört numara ile ikinin bağlantısı olamaz. O zaman tek ihtimal kaldı. C seçeneği. Sıralayalım. Bakalım tutarlı mı? Anadolu'nun geleneksel konukseverliğinin kökleri tarihin derinliklerine iner. dört numarayı okuyorum. Türklerin yabancılara, gariplere, kimsesizlere, yolculara bakış e, karşı konukseverlikleri çok eskidir. Bugün de Anadolu'nun birçok köy ve kasabasında köyün ve kasabanın ortaklaşa malı olan köy odaları, misafirhaneleri vardır. Bir konuk geldiği zaman bu odalarda ağırlanır, yedirilir, içirilir. Bu odaların giderleri sırayla ya o köyde oturan varlıklı aileler tarafından ya da köy sandığından karşılanır. Gördüğünüz gibi zaten üç, beş ve iki numaralı cümlelerin peş peşe olması gerektiğini gördükten sonra da zaten cevabın C olduğunu çok rahatlıkla anlamış olduk. Gelelim paragrafı ikiye bölme sorularına. Gelme ihtimali yüksek olan konulardan, başlıklardan birisi. Şimdi her paragrafta bir konu işleniyor, doğru mu? İki paragraftan oluşan bir yazının ilk paragrafında farklı, diğerinde farklı bir yön ele alınır. Doğru mu? Evet. O zaman biz paragrafı okurken bir anda konunun değiştiği yeri fark ediyor olmamız lazım. Sınavda işte bizden istediği yer burası. İki farklı konuya nereden başlanmış? Bunu tespit edeceğiz. Bakın nasıl yapacağız. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? İlk cümle, buradan normal numaralıyı görmeden başlıyorsunuz okumaya. Nerede konu değişiyor onu tespit edeceksiniz. Konu zaten aniden değişir. Bunu bul, bulmak çok kolay. Dünya ve Türk Edebiyatı'nda yazarlara ve öteki sanatçılara ait önemli mektuplar var. Yazınsal değer taşıyan bu mektuplar o yazarların gizli dünyalarını da açar bize. Bunlar okuyana her dönemde yeni tatlar verir. Sanatçıların ve yazarların birbirine yazdıkları mektuplar karşı kitaplaşınca artık onların malı olmaktan, e, olmaktan çıkar.
Konu <clears throat> konu bir anda değişti fark ettiyseniz. Örneğin mektuplar vardı diye başladı. Sonra birbirine yazdığı mektuplara geçti konu. Kişisellikten kurtulur, toplumsal işlev yüklenmeye başlar. İki sanatçının özel gizli özel ürünleri olma niteliğini yitirir diye devam ediyor. Yani ilk üç cümlede mektubun dünya ve Türk Edebiyatı için önemli olduğunu ama dördüncü cümleden sonra mektupların kişisellikten çıktığını, onların mal olmaktan çıktığını gösteriyor. Zaten okurken şu hisse kapılırsınız. Ne oldu kardeşim hissine kapılırsınız. Konu değişti hissine kapılırsınız burada okurken. Önemli olan baştan sona tane tane okumak. Bu soruda doğru cevabımız Ceyhan olacak. Yine mantık aynı. Bu parça iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf hangisiyle başlar? Ulusal güvenliğin, ekonominin ve zenginliğin çarkları artık bilgiyle dönüyor. Bilgi ise üretilen bir şey. Bilginin değeri yükseldikçe onu elinde tutan bireylerin ve ulusların bahtı açılıyor. Bilim insanına hemen her çağda gereksinim duyulmuştur. Ancak bilgi toplumunda bu gereksinim iki kat artmaktadır. Konu bir anda değişti. İlk başta bilgiden bahsediyordu. Dört numarada bilimden bahsetmeye başladı. Bilim insanlarından bahsetmeye başladı. Yine dört, beş numaraya baktığınız zaman da zaten dört ile bağlantılı olduğunu göreceksiniz. Günümüzde gerçekçi toplumlar bu gereksinimi karşılamaya çalışıyor diyor. Bakın gereksinim kat kat artmaktadır demiş dördün sonunda. beşte gerçekçi toplumlar bu gereksinimi diye devam ediyor. Yani dört ve beş birbiriyle bağlantılı. Ama ilk üç cümle ayrı bir noktada. İkinci paragraf nereden başlamış? dört numaradan. Konu ne oluyor kardeşim? Bir anda değişti. Gördün mü? Evet. Gelelim pak, e, parçanın, parçanın ya da paragrafın akışını bozan cümleye. Burada konu değişmiyor. Diğerinden ayrılan yönü bu. Konu ayrı bir parçaymış gibi araya bir şeyler giriyor. Buna dikkat edeceksiniz. Şimdi konu anlatılırken farklı bir düşünce veya konunun farklı bir yönü bir cümle halinde araya giriyor. Hiç alakası olmayan bir yönünden bahsediyor bir anda. Düşüncenin akışını bozan cümleler eğer ki bunu soruyorsa bunu bulacağız. Bu farklı kısmı bulacağız.
Bu soruların çözümünde ne yapmamız lazım? Her cümlede bize ne anlatıyor onu bulacağız. Kenarına burada not alın. Yani burada ne, neden bahsediyor? Bir iki kelime küçük küçük not alın. Altını çizmeyin. Ne olur şu soruların altını çizmeyin. Alt çizme diye bir şey yok. Defalarca bunu bıkmadan söyleyeceğim. Soruların altını çizmiyorsunuz. Oraya not alın. Peki ne yapabiliriz? Bir cümle haricinde hepsi aynı konudan bahsediyordur. Doğru mu bir paragrafta? Bu mantıkta baktığımız zaman. O zaman bir parçayı okurken ben parçanın bütünlüğüne uymayan, parçayla çelişen, akış bozan, anlatımı bozan, parçayla tutarlı olmayan ifadeleri görürsem ne yapmam gerekiyor? Parçadaki mantıksız olan kısmı atmam gerekiyor. Soruyu okuyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi cümlenin ya da düşüncenin ya da parçanın artık ne derseniz akışını bozmaktadır? Sırayla okuyacağım. Bunun başka yolu yok. Komik kavramıyla ilişkili olan mizah ve hiciv yöntemleri, amaçları, konuları bakımından birbirinden ayrılmaktadır. Toplumdaki veya insandaki sıra dışı olduğu için gülünç bulunan şeyleri güzelleştirerek komik göstermek sanat yoluyla olur. Düzeltilebilir kusurları da ele alan mizahın amacı bunları abartarak sergilemektir. Önemli olan şeye karşı hoşgörülüdür. Eğlendirirken toplumsal aksaklıkları fark ettirmeye çalışır. Oysa hiciv yermeye yönelik bir saldırı biçimidir. Komik olan unsuru ortadan kaldırmayı amaçlar, bağışlayıcı değildir. Hedef aldığı kişiyi toplum içinde küçük düşürmek için dilin sağladığı bütün olanaklardan yararlanır. Nerede konu bambaşka? Bir numarada kom, şimdi ne demiş bir numarada bakalım. Komik kavramıyla ilişkili mizah ve hiciv yöntemleri, amaçları, konuları bakımından birbirinden ayrılır demiş. İki numarada toplumsal veya insandaki sıra dışı olduğu için gülünç bulunan şeyleri güzelleştirerek komik göstermek sanat yoluyla olur. Bir numara ile iki numara bambaşka şeylerden bahsediyor. Burada akışı bozan ya bir ya iki. Üçü, üç bunu tespit edecek şimdi. Düzeltilebilir kusurları da kusurları ele alan mizahın amacı bunları e, abartarak e, nedir o? Sergilemektedir. Mizahın amacı bunları abartarak sergilemektedir. Neleri? Gülünç bulunan şeyleri. O zaman burada akışı bozan bir numara. Buna dikkat edin. İlk cümleden akış bozulur mu? Bozulur. Bunu daha önceden sordular bakın. Bu çıkmış bir soru.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Okuyalım. Günümüzde okuryazarlık her bireyin kazanması gereken temel bir beceridir. Okumayı, yazmayı öğrenen bireylerin oranı ülkeden ülkeye değişir. Bu beceri. Şimdi bir numaranın sonu neydi? Temel bir beceriydi. Üç numaranın başı nasıl? Bu beceri bireylere eleştirici. O zaman bir ile üç birbirine bağlantılı, iki numara akışı bozuyor diyebiliriz. Burada cevabımız B olacak. Numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Çocukluğum Toroslardaki yaylalarda geçti. Yayla hayatının kendine özgü güzel yanlar olduğunu, olduğu kadar sıkıntılı yönleri de vardır. Sanıyorum bu yüzden suyu da ağacı da suyla ve ağaçla haşır neşir olmayı da çok severim. İsveç'e her gidişimde bu kadar mutlu olmam da belki bundan. üç ve dört birbiriyle bağlantılı olduğuna göre o zaman akışı bozan iki numaradır burada. Çünkü yayla hayatından bahsetmiyor. Kişi burada kendinden bahsediyor ve kendisiyle ilgili yayla hayatıyla ilgili konulardan bahsediyor. O zaman burada akışı bozan yayla hayatını genellediği için iki numaradır. Yani cevabımız Bursa'dır. Gelelim bir diğer konuya. Parçada cümlelerin yerini değiştirme. Burada soruyu nasıl yazdığımızı ben size anlatayım. Biraz kafanızdan netleşsin. Bir parçayı oluştururuz. Burada numaralandırırız. beş veya altı numaralı cümleleri yazarız. Yani diyelim ki bu kadar numaradan oluşan cümle paragrafı yazarız. Tamamen atıyorum bir ve ikinci numaralı cümlelerin yerini değiştiririz. Soru haline getiririz. Buradaki mantık budur. Parçalar giriş, gelişme, sonuç bölümünden oluşacak. Onu zaten biliyoruz. İşte dediğim gibi iki cümleyi karıştırıp verilir. Sizden de soruda bunu isterler. Eğer parçada olay anlatılıyorsa zaman vardır. Zaman sıralaması vardır. Buna dikkat eder, kolayca bulurum. Düşünce paragrafı sizi biraz zorlayabilir. Onda da mantık sırası vardır. Yer değiştirirken bunlara dikkat edeceğiz. Soru kalıbı bu şekilde gelir. Numaralı cümlelerden hangileri yer değiştirirse parça anlamlı bir bütün olur. Bakalım. Karşısında biri kız, ikisi erkek, üç çocuk ısınmaya çalışıyordu. Burası suların azgın zamanında oyduğu bir kovuktu. Şimdi sular çekildiğinden rahatça kullanılabilecek bir barınak olmuştu. Ağaç kovuğun önünde yanıyordu. Nehrin kumlu sahilinden ateşin yandığı yere doğru ilerledim.
Burada cümlemiz bir olay anlatıyor. Zaman bildirmesi lazım. Zaman sıralamasına lazım burada. Bakın, nehrin kumlu sahilinden ateşin yandığı yere doğru ilerledim diye başlaması lazım ki orada olanı biteni görebileyim. beş numara yer değiştirecekse bir numarayla değiştirir. Cümle en başa gelmesi lazım. Doğru cevap Bursa. İnsanlar yerleşim alanı seçerken, yani tekrar tekrar burada anlam akışını bozduğunu, yani sorunun kökünü görmemize gerek yok. Okuyalım yine. Bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdaki hangisini yapılmalıdır? Biraz daha yorum katılmış. Öncekinde bir ve iki demiş geçmiş. Burada bir cümleli, birinci cümleyle ikinci cümle yer değiştirmelidir demiş. Daha böyle bir yorum katılmış. Bakalım. İnsanlar yerleşim alanı seçerken yaşamaya en uygun yeri ararlar. Hangi uyarlık olursa olsun bu ölçütler genellikle aynıdır. Su kaynağına yakınlık, rüzgar yönü, çevreye hakim olabilme gibi birçok ölçüt bu, an, bu arayışta belirleyici olur. üç numaraya dikkatinizi çekiyorum. Bu arayışta demiş. Bir numaranın sonu nasıl bitiyordu? En uygun yeri ararlar. Ararlar, arayış. Birbiriyle bağlantı kurmanız için o zaman ne yapmanız lazım? Bu arayışta belirleyici olur diye biten üç numarayı iki ile yer değiştirirseniz, yani üç numarayı birden sonra getirirseniz anlam akışını sağlamış olursunuz. Diğer maddeleri, daha doğrusu numaralanmış cümleleri okuduğunuz zaman bir bütün halinde olduğunu fark edersiniz. Burada iki ve üç yer değiştirecek. Konumuz buraya kadardı. Mutlaka bu konulardan soru çözmenizi ve çözdüğünüz soruları bana göndermenizi istiyorum. Çünkü paragraf konusunun en önemli yerleri buralar. Buraları hallederseniz ha ne kadar soru gelir? Görmediğiniz çok az bir konumuz kaldı. Ben bu şu derse kadar, yani şu videoya kadar en az on iki soru bekliyorum. Türkçenin on iki sorusunu ben bu videolardan bekliyorum. Videoları İzledikten sonra beğenmeyi, abone olduktan sonra tabii ki videoları izleyin. Bunları beğenin. Mümkünse önerilerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Ya ben burada videoları yavaş anlatıyorum. Siz kendinize göre normal hızdan yüksek hıza, hani nasıl anlıyorsanız artık bir yirmi beş hız mı bir nokta beş hızına göre mi ayarlarsınız, ona göre şey yaparsınız. Bizim ortaya çıkış noktamız tüm sınavlar için. L G S sınavına, daha doğrusu L G S'ye, T Y T'ye, K P S S'ye, engelli K P S S'ye girecek herkes bu dersten faydalanabilir. Ben herkese göre Türkçe dersini anlatıyorum. Türkçe dersini herkese sevdirmeye amaçlıyorum.